Öyle bir konuya gireceğiz ki ben şahsi olarak bu haberleri gördüğüm an içeriğini okumayı reddeden biriyim. Çünkü psikolojim çok etkileniyor ama konuşmak zorundayız. Bu artık son zamanlar, benim çocukluğumda böyle bir şey yoktu. Biz de büyüdük. Hayatımızda böyle bir şey biz duymadık, görmedik.
Evet ya. Biz sokaklarda oynadık.
Biz nasıl büyüdük ya?
Evet ya.
Biz nasıl bu kadar sağlıklı büyüyebildik?
Ben 8 saat 10 saat eve girmezdim.
Bu ülke, bu dünya nereye gitti? Bu dünyanın çivisi nasıl çıktı? Siz nasıl insanlarsınız yahu? Neyden bahsediyoruz? Su satan, damacana satan 60 yaşında bir adam küçücük çocukları istismar ediyor. Bunu nasıl konuşacağız bilmiyorum ama önce haberimizi izleyelim efendim.
Bağcılar'daki sapık sucu Metin Şenay'ın infial yaratan taciz olayına ünlülerden sert tepkiler geldi. Ebru Gündeş, okurken dayanamadığımız bir acı dedi paylaşımında. 15 yıldır nasıl ortaya çıkmaz, bu nasıl bir vahşet, okurken dayanamadığımız bu acı kaç çocuğu kurban etti? Hangi ceza bunun bedelini ödetebilir? Ne yaşarsa o yavruların yaşadığını anlayabilir. Başına ne gelirse o çocukların acısı dinebilir ve ne yaparsak gözyaşımız bitebilir. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gülben Ergen de sessiz kalmadı bu iğrenç olaya. Yazdıklarıyla vicdanların sesi oldu. Çocuklarını koruyamayan bir ülkede yaşıyoruz. 2009'da delil yetersizliğinden pişkin pişkin aramızda dolaşan bu siz gibi dolu var. Neden yer yerinden oynamıyor? Neden kıyamet kopmuyor? Hadise de Instagram hesabından yaptığı paylaşımla gösterdi tepkisini. Bir çocuğa felç geçirene kadar defalarca edildi. Bu cani daha önce taciz suçundan 2009 yılında delil yetersizliğinden serbest kalmış. Kadın cinayetlerinde ve çocuk istismarlarında cezalar artırılmalı, asla ve asla iyi hal indirimi olmamalı. Yeter. Nebahat Çehre, çocuk susar sen susma paylaşımını yaptı. Bugün duyduğum tek duygu utanç. İstanbul'da su satışı yapan Metin Şenay'ın iş yerine yaptırdığı gizli bir odada mahallenin çocuklarına yıllarca ettiği ve anlarını kayıt altına aldığı ortaya çıktı. Çocuk sesi duyulmasın diye odayı süngerle kaplamış. Aynen öyle yapmıştı o sapık. Çocukları taciz ederken sesleri duyulmasın diye odaya süngerlerle yalıtım yapmıştı. Melek Baykal da tepkisiz kalamadı bu olaya. Keşke yalan olsa diye dua etti. Ama gerçekti yaşananlar. İstanbul'da su satışı yapan Metin Şenay'ın iş yerine yaptırdığı gizli bir odada mahallelinin çocuklarına yıllarca ettiği ve anlarını kayıt altına aldığı ortaya çıktı. Çocuk sesi duyulmasın diye odayı süngerle kaplamış. Okurken yalan olsun diye dua ettim.
Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur en sert tepkilerden birini verdi. İdam gelsin dedi. Allah belanı versin rezil pislik, idam gelsin. Aslı Şafak da sessiz kalmayanlardandı bu iğrenç olaya. Metin Şenay aramızdaki sapıklardan sadece bir tanesi. Çocuk izlemede 5. sıradayız. Otobüste, sokakta, markette, iş yerinde, apartmanda çocuk gördüğünde aklından ne geçtiğini bilmediğimiz için insan sanıp konuştuğumuz pisliklerle iç içeyiz yazdı paylaşımına. Ünlü isimler ard arda yaptıkları paylaşımlarda bu iğrençliğe sessiz kalmadı. Şimdi o sapığa nasıl bir ceza verilecek, gözler yargının vereceği karara çevrildi.
Bak şu an emin olun herkes çok sessiz. Herkesin şu an yüreğinde bir şey oturdu.
Yani tabii bizim için de söylüyorsun değil mi şu anda?
Gerçekten.
Ya biz ne izliyoruz? Bu nasıl bir, biz insansak bu kim, bu ne? Bu nasıl olabilir? İlk 2009 diyoruz ya, yıl olmuş 2024.
Aynen öyle.
15 seneden beri bu adamın başka çocukları da istismar etmesine resmen izin verilmiş. Ya 2009'da kız çocuğu ailesine gitmiş.
O cesareti gösterip aynen.
Söylemiş bu suçu, evet anlatmış, çocuklarınızı eğitin. Olmaz böyle bir çocuğun susması.
Bir tek çocukları mı eğitelim? Bence analarını babalarını da eğitmemiz gerekiyor bence.
Anne olarak o küçücük çocuklara maalesef öyle bir çağda yaşıyoruz ki bunun eğitimini hem okullarda vermek zorundayız hem evimizin içinde vermek zorundayız.
Yani ben sana bir şey diyeyim mi?
Bu çocuklar susamaz.
Bazı anne babalar biliyor bunu. Bence
Ben sana bir şey söyleyeyim
Ya
bazı anne
mi?
deme, deme
babalar biliyor.
Ben de ya çok gördük gerçekten, bak böyle
Arto, deme.
Bak ve susuyorlar.
hikayeler tabii böyle bilen ve susan var.
Kızıma leke gelmesin bilmem ne
Evet.
Demeyin.
diye susuyorlar
Evet, evet, evet.
Demeyin.
bazıları.
Kendi bile gönderebilir. Oraya buraya gidin diye.
Yani 13 yaşında 14 yaşında mesela ay baldızının çocukları dedi ya, ben orada bittim zaten.
Ya baldızın
Ha.
Yani
çocukları al, yani ya bir çocuk ya 5 yaşın çocuk diyor ki 19 yaşına gelmiş.
evet.
5 yaşından beri ben bu istismarı götüren nasıl büyüdüm 5 yaşından beri?
Peki nasıl bilmeyebilir?
Bu adamla.
Bir aile nasıl bu kadar uzak olabilir ya?
Ben oradayım. Ben çocukları geçtim artık.
Ne oldu işte, hadi 2009'da bu adam alınıyor.
Nasıl uzak olabilir?
Çünkü 7 yaşındaki bir kız çocuğu ailesine gidip durumu söylüyor. 2009 9.
Tabii.
Adamın sicil kaydında var bu. İlk suç sicili zaten çocuk istismarından var. Ve bu adama yargılanıyor cinsel istismar suçundan bu Metin Şenay denen pislik şerefsiz.
Biraz
Sonra ne oluyor? Abi ceza yargılandığı dosya istinaf mahkemesine gidiyor ve mahkeme Yargıtay beraat etmesini söylüyor.
delil yok diye.
Niye? Delil yetersizliğinden.
Evet.
İşte diyorlar ya.
Ya 7 yaşındaki bir çocuk nereden bilsin, nasıl gitsin de bir tane damacana satan Söyleyebilir?
İşte ailede
Hangi çizgi filmden görecek de 7 yaşındaki çocuk gidecek de annesine bu bilgiyi verecek de ondan sonra delil yetersizliğinden bu adam 2009'dan itibaren salık.
velev ki diyelim devlet iyi halden gönderdi. Anne neden buna sessiz kalıyor?
Ya mahalle, mahalle kocaman bir mahalle.
Neden bu olayın üzerine gitmiyor? Tamam, mahalleden neden fark edemiyormuş? Mahalleden taşınıyormuş sık sık. Böyle bir bilgisi var. Oradan oraya geçiyor, oradan oraya geçiyor.
Karısı benim kocam yapmaz. Hanımefendi. Hala benim kocam yapmaz diyor musunuz yahu? Ne 196 yıl, ne 1000 yıl, ne 1000 yılı ya?
Biliyordur. Biliyordur.
Bu adamın yaptıkları yanına kar kalabilir mi yahu?
İşte kalmaması, artık
İstiyoruz.
İdam gelsin diyor ya.
İstiyoruz.
Şimdi idam gelsin diyor ya.
kalmaması için
Bu adam gözümüz önünde idam edilse bile bizim içimiz soğur mu?
çocuklar, kalmaması için artık hani dün Eros'a adliyede onlarca kat doldurdunuz ya.
Oh, titriyorum. Hı hı. Hı hı.
Şimdi asıl küçük çocuklarımız için işte böyle
Yaşında ya.
istismara uğrayan çocuklar için doldurun kardeşim artık. Artık bu adliyeleri bunlar için de doldurun. Ya günah, yazık. Tamam, Eros ayrı, bir kedi, bir köpek, bir hayvan ayrı.
Hayır, masum olan her şeye karşı sesimizi...
Her şeye biraz sesinizi çıkartın.
Bak o telefon, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak ne demiş? İmam nikahı yaparım diyerek susturmuş.
Bak
Ay yavrum ne bilsin küçücük çocuklar.
bir kesim var, bir kesim var. İnsan halkının beynini kapanmasını istiyor. Manipüle olsun istiyor. O yüzden dikkatleri başka bir yere döndürüyorlar. Mesela yapay zeka da bunlardan biri. Ama telefonlar, o telefonları gömülüyoruz ya, önümüzdekini görmüyoruz. Bak en basitinden benim bir köpeğim var. Ve evime temizliğe bir yardıma bana birileri geliyor. Onlar gittikten sonra bile ki çok iyi bakmalarına rağmen bakıyorum hal ve hareketlerine herhangi bir değişiklik var mı? Herhangi bir ses tonu yükselmiş mi ona karşı falan diye. Senin bu evladın nasıl anlamıyorsunuz?
İşte onu diyorum ya, aylarca yıllarca nasıl anlamıyorsun yani?
Nasıl kafamı böyle duvarlara vurasım geliyor. Nasıl fark edemiyorsun sen?
Bu ne cehalet, bunu nasıl yani anlamazsın?
15 yıl felç gelene kadar tecavüze uğruyor. Psikolojik şiddetten bütün hormonları çöküyor, bağışıklığı çöküyor bu hayvanın, insanın, çocuğun. Sen fark edemiyorsun. Neredesin sen? TikTok'a mı bakıyorsun? Neredesin sen?
Muhtemelen.
Aklın başka yerlerde mi geziyor senin?
Aslında TikTok'a baksa daha da kolay aslında bulması lazım bu olayları.
Neredesiniz siz anne baba olarak? Neredesiniz? 12 yaşındaki bir çocuk niye sokaktan okuldan tek başına dönüyor? Herkes çocuk yapabilir. Ben de her sene doğurabilirim. Bakamayacaksam, sorumluluğunu alamayacaksam, tamamen o ilgiyi veremeyeceksem doğurmam.
Tam bir anne olabileceksem doğururum.
Ya bu korkunç bir şey ama ben sana bir şey diyeyim
Anlatabiliyor muyum? Ya
Ya
mi?
anne baba nerede?
bu sadece şu anda yansıyan, şu anda bunu
Bu,
Bilmediğimiz.
konuşuyoruz da nerelerde neler dönüyor yahu.
bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bu daha ilk mahkemesini görmez. Bence.
2009'dan 2023'e nasıl geldi bu adam? Buraya gelmesine sebebiyet verenler de yargılansın. O 2009'daki o Yargıtay beraat etmesine neden olan Yargıtay kararının arkasında kim varsa, ne demek ya 7 yaşındaki çocuğun anlattıkları soyut delil? 7 yaşındaki bir çocuk bunu nasıl bilip konuşabilir de siz buna soyut delil dersiniz ve bu sapığı salarsınız 2009'dan beri başka çocukların ırzına geçmesini, tecavüz, istismar olmasını, kayda alınmasını, damacana satıyoruz diye yalıtımlar, kanlar yerlerde, çocukların isimleri duvarlarda, korkutma.
Sanki belgesel.
Bu ne?
Sanki belgesel.
Film mi bu? Senaryo yazabilir miyiz bu filmi biz gidip de sinemalarda izleyebilir miyiz? Biz bunu gerçek hayatta yaşıyoruz yahu.
Acaba cinayeti var mı?
Bu cinayetten beter zaten.
O ayrı ama cinayeti var mı ekstradan?
Ya.
Ya çocuk felç olmuş ya.
Evet, tam onu söyleyecektim.
Çocuk yaşıyor. Çocuk felç geçirmiş. 5 yaşından beri diyor ki ben 5 yaşından beri bana diyor imam nikahı kıyacağını söyledi bu adam diyor.
Felç olana kadar. Evet.
5 yaş felç.
Felç olana kadar ve yani istismar ediyor. Felç olana kadar ve devam ediyor ya. Şaka gibi.
Abi şunu da veriyorsunuz ekrana var ya, ben gerçekten çıldıracağım. Normal şartlarda gerçekten bak ne yapıyorum biliyor musunuz? Hani bir şeyleri bilmek de çok can sıkıcı ya, ama bilmemiz de gerekiyor ya. Hani bu telefonda artık her şeyi görüyoruz. Bütün haberler önümüze düşüyor. Bak bu cinsel istismar çocuk görüyorum, hemen hemen bırakıyorum ben mesela telefonu. Diyorum ki bilmemeliyim. Çünkü bir şey yapamayacağım. Bir şey yapamayacağım için bu bilgilerle ne yapacağım? Okumayacağım. Hayır, detayına girmeyeceğim diyorum ama konuşmamız gerekiyor. Bakın biz konuşmadıkça, siz çocuklarınızla konuşmadıkça, siz bu olaylara tepkinizi bugün verip yarın vermedikçe bu gibi sapıklar toplumumuzun arasında kendini böyle izole edecek ve bizim çocuklarımıza olan olacak. 5 yaşındaki, 7 yaşındaki, bu yaşlardaki bir çocuk gidip bana şu dokundu, bana bunu istismar etti, bana bu tecavüz etti, bana değişik bir şeyler yapıyor bu amca diyebiliyorsa ve sen bunu anne baba olarak görmezden geliyorsan, ya ben yapamıyorum.
Anlamıyorsan.
Olmaz be, var benim be Allah'ım, Allah korusun, Allah bütün çocuklarımızı korusun, sakınsın kötü insanlardan, kötü niyetli insanlardan ama maalesef bu çağımızda bu var.
Evet, insan çıldırıyor.
Var, tabii ki var ya. Var yani.
Allah seni kahretmesin ya. 60 yaşına kadar sen o çocuk ya. Ya çocuk nasıl düşünebiliyorsun, nasıl yapabiliyorsun?
Ve kendi çocukları da var değil mi?
Bu nasıl bir insanlık?
Baldızın.
Yani kendi çocukları da var ama bu
Kendi çocuğu var mı yok mu
Onu bilmiyorum.
arada.
bilmiyoruz ya, şu surata bakar mısın?
Baldızın çocukları var ama.
Biz diyorlar ki komşuları iyi de bir insan gibi gözüküyordu.
Ha normal duruyordu diyorlar çikolata veren.
Melek yüzlü şeytan.
Ya rezil ya.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Lütfen çocuklarınızı kimseye emanet etmeyin.
Ya tüh ya.
Kimseye de güvenmeyin. Okullardan kendiniz alın, kendiniz götürün, kendiniz teslim edin. O akşam amcamın oğlu, o benim kuzenim.
Ya kimse sucuya da zaten teslim etmemiştir de.
Abi kimseye ne yeğenine güven, ne kuzenine güven. Çocuğunuz savunma mekanizması aktifleşene kadar kimseyi bulundurmayın etrafında. Sen onunla ilgilen, sen onunla birebir. Pedagogsa pedagog, eğitimse eğitim. Her açıdan destekleyin. Kimseye güvenmeyin. Sucuymuş mucuymuş göndermeyin kimseye çocuklarınızı ya.
Ya biz mahallede, biz evden
Ben...
Bize o dönem bitti.
çıkardık. Bak evden çıkardık.
O dönem bitti.
88'liyim, 35 yaşındayım. Öyle güzel büyüdüm ki mahalle ortamında.
Ben de öyle.
Biz evden
Ben de öyle.
Aynen.
sabahleyin çıkardık.
Aynen.
Evlerin üstünde anahtarlar vardı lan.
Oynar, oynar, herkesin evlerine
Aynen.
Evlerin
girerdik.
Aynen.
üstünde anahtar vardı.
Komşularımızın evlerine girdik çıktık biz ya.
Anahtar. Anahtar ya.
Anahtar vardı ya. Doğru söylüyor.
Ezan okunurdu, akşam ezanı, duyduğunuz zilin sesini eve giderdik. Ya biz böyle sağlıklı büyüdük yani biz de yani.
Evet evet. Allah'tan büyümüşüz ki bugün çoğu şeyin farkına varabiliyoruz.
Reklama gideceğiz, bir ara vereceğiz. Yani bu hapis cezası falan değil efendim.
Yok, bu hapis kesmez.
Biz toplum olarak biz hadım istiyoruz, idam istiyoruz.
Aa. Aa.
Öyle hapis cezası 196 yıllar falan, bunlar böyle matematik matematik böyle adalette falan yer alan bilmem ne. Ya hayır efendim, hadım ve idam istiyoruz. Kısa bir ara döneceğiz. Of efendim, ekranları başına yeni gelen izleyenlerimiz günaydınlar, hayırlı cumalar. Haftanın son günündeyiz. Sapık Metin Şenay dosyasını konuşuyoruz bugün. Şimdi konuyla ilgili olarak söylemezsem olmaz YouTube kanalında zaten ilk konuştuğumuz bloktaki konuları tekrardan konuşmayalım. YouTube'dan takip edebilirsiniz ve istediğim şey konuyla ilgili sizin de bize katılmanız ve sizin konuyla ilgili halksınız siz, düşüncelerinizi bize yazmanız. Hiç yapmadığınız kadar yorum istiyorum sizden. Söylemezsem Olmaz Official Instagram bizim adresimiz. YouTube'da da söylemezsem olmaz yine aynı şekilde elinizde hangi mecrayı kullanmak isterseniz lütfen bizi şu anda ekranları başında kim izliyorsa lütfen konuyla ilgili iki çift laf edin, infial yaratsın ve bu konu ne hapis cezası ne yılları, 60 yaşında dede, dedesin sen be, tontonsun güya.
Tamam, ben de bir soru sorayım o zaman. Madem sosyal medya, Arto Dalga yazın. İdam mı? Hadım mı? Yoksa yüzlerce sene hapis mi? Hangisi olursa gönlünüz soğur ve mutlu olursunuz.
Mas. Hiçbirinde.
Hangisi?
Ölüm bu tip insanlar için öteki tarafı tabii ki bilmediğimizden kurtuluştur. Hadım edilmesinden yanayım ben de, en azılı katillerin arasında bulunsun. Cezaevi öyle bir kategori olsun cezaevindeki. Ve hadım edilerek
Hadım zannedersem bazı yurt dışında, Amerika'da bir yerlerde var galiba.
var.
Amerika'da gerçi bazı eyaletlerde idam da var.
Amerika'da
Fakat Bence tek başına feci bir yerde yıllarca, yüzlerce yıl sürünerek bence gebermesi benim için daha güzel. Çünkü ölürse bir günde ölecek.
Ya hemen kurtulur İşkenceyle.
Ama ölmezse, aynen ölmezse yüzlerce yıl neyse ne kadar zıkkımın kökü yaşayacaksa. Ama bak ben bence öyle hissediyorum. Bence ilk duruşmayı göremeyeceğini ben düşünüyorum.
Nasıl yani?
Bilmiyorum.
2009'da görmüş, beraat etmiş,
Öyle. 2009'da şöyle bir durum olabilir mi? Şimdi yargıyı da töhmet altında bırakmayalım Hande. Burada acaba bir rapor alınmamış mı?
alınmış. Rapor var, raporda yazıyor.
Rapor var mı?
Evet, rapor var.
Yazıyor. Taciz yazıyor mu?
Var, var. Raporda var.
Delil yetersiz. Delil yetersiz.
Alıyor cezayı, alıyor.
Neyse yani. Ne bekliyorlarsa
Yazdım, notumda var. İnceledim ben bu haberi.
Oo, sen o bölümünü söylemiyorsun çünkü.
Tabii var.
Asıl o bölümünü söyle. Öyle oraya git.
Adli Tıp Kurumu 7 yaşındaki kız çocuğunun istismara uğradığını, ruh sağlığının bozulduğunu belgeliyor.
Evet.
Buna rağmen 7 yaşında bir çocuk nasıl konuşsun ya?
Daha ne desin? Daha ne desin o zaman?
7 yaşındaki çocuklarınızı kendi gözünüzün önüne bir getirin.
İşte onun için diyorum.
7 yaşındaki bir çocuk ne yapıyor şimdi mesela? Ne yapar? Neden anlar? Neyi konuşabilir? Neyi anlatabilir? Onun şu andaki ilgi alanı ne mesela? 5 yaşındaki çocuk diyor ki ben 5 yaşından beri diyor susturuluyorum, tecavüze, istismara uğruyorum diyor. 19 yaşına geldim diyor, felç bırakıldım bu herif tarafından diyor. Meğersem herif izole ettiği...
susmuşlar.
Niye susuyorsunuz biliyor musunuz ana baba olarak?
Susmuş. Susmuşlar. İtibarımız lekelenir.
Evet.
Bizim aile hayatımız biter, bizim sosyal yaşantımız biter.
İtibarımız bir şey olur.
Biz yaşayamayız, biz barınamayın, yaşayamayın. O çocuğun nasıl bu şekilde büyümesine izin veriyorsunuz ya bir ana baba olarak ya?
Ya git başka şehre. Aynen.
Senin itibarın zedelenecek diye. Sen de o çocuğun susmasına yataklık yapıyorsun ya anne baba olarak.
İtibarın batsın.
Baldızının iki çocuğu, belki haberleri var. Sırf kendilerinin sosyal yaşantılarını bizim ailemize leke gelmesin diye belki onlar da susturdular kendi kız
Evet.
Ve adam çağırdıkça dükkana gidiyorlar.
çocuklarını.
İki tane çocuk.
Şöyle bir durum var çünkü daha şimdi şey yapmak istemiyorum, kategorize etmek istemiyorum ama daha cahil dediğimiz, daha okumamış dediğimiz, daha eğitimsiz dediğimiz bölgelerde aslında bunun patlamış olması daha kolay.
Eğitimsiz diyelim, eğitimsiz.
Yani o çocuğun o anneye, o babaya bunu söylemesi çok daha kolay. Eğitimli ya da eğitimli aile saklaması veya izole etmesi daha kolay olabiliyor. Fakat bunun çok daha kolay söylendiğine inanıyorum ben. Ve bunun için ailelerin daha çok kapattığını bu konuyu ve üzerine örttüğüne inanıyorum.
İşte onu diyoruz. Burada en büyük suçlular Aileler.
Evet. %100. Aynı fikirdeyim.
Bunu nasıl fark edemiyorlar? Nasıl fark edemiyorsunuz?
Aynı fikirdeyim yani. Aynı fikirdeyim.
Ufacık bir şeyi fark ediyoruz. Burada yüzümüz asık geliyor. Neyin var diyoruz. Doğru muyum?
Abi tabii ya, böyle bir şey olabilir mi?
Nasıl fark edemezsin? Bu sen
Ve bu rutin olarak da gelişiyor.
devam eden, süre gelen bir şey.
Bir kere de değil, süre gelen bir şey oluyor. Düşünebiliyor musun? Özürlü olana kadar, engelli olana kadar kıza istismar olayına devam ediyor bu gördüğün leş.
Ey Allah. Bazen ne istiyorum biliyor musunuz? Bazen de böyle durumlarda süper güçlerim olsun istiyorum. Eminim bunu içeriden çok insan söylüyor, kalbinden, yüreğinden.
Tabii.
Böyle bir Iron Man olup oraya ışınlanıp o adama gerekeni yapmak istiyorsun.
Ya özellikle çocuğu olanlar yazabilir mi ya? Çok merak ediyorum. Yani ne olsun isterdiniz? İdam mı edilsin? Hadım edilsin mi?
İdam bizi soğutmaz.
Evet, ya da ne isterdiniz? Yani ama özellikle çocuğu olanlar daha da istediğim yani.
Hadi çocuk, hadi anne baba bir şekilde hayatına devam ediyor. O çocuk bu saatten sonra bu ülkeye yararlı olabilir mi? İyi bir anne olabilir mi? Kendine iyi bir... Çok, kim dedi? IDG dedi galiba. Çok güzel bir şey söyledi. İçimizdeki çocuğu öldürmeyelim diyorsunuz diyoruz. Bizim büyüttüğümüz, evet, bakmaya kıyamadığımız
Ama öldürmek için el birliği yapıyorsunuz. Adli tıptan raporu varmış. Çünkü onu ilk söylemediği için Hande bilemedim de. Acaba dedim ki adli tıptan rapor götürmedikleri için mi böyle?
hala var raporlar.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Olabilir mi böyle bir şey ya?
Bizim içimizdeki çocuğu dedikleri gibi
İnanılacak gibi değil.
Ay.
sizler öldürüyorsunuz. Onu bırakın, çocuğu geçtim, biz neyi yaşatalım? Bizim bakmaya kıyamadığımız, geceleri nefes alıyor mu diye ağzının içine girdiğimiz çocuklarımıza sen geliyorsun, her şey yapıyorsun ve bir anne olarak, bir baba olarak o çocuğun hiç o travmatik durumlarını görmüyorsun. 10 yıl, 15 yıl boyunca hayatınıza devam ediyorsunuz. O çocuklar da adamın yanına gidiyorlar. Onun istedikleri şekilde her şeyi kendilerini yaptırıyorlar.
İşte
Eve geliyorlar. Anne baba hiçbir şey fark etmiyor.
yazıyorlar. Nasıl?
Siz bu çocukları yıkamıyor musunuz? Bu çocukların orası burası bakmıyor
Aileler diyor ki aynen öyle.
Ya bir şey söyleyeceğim.
musunuz?
Burada bir aile diyor ki nasıl olmaz diyor.
Ya
Ya nasıl anlamazlar diyor.
Evet, nasıl olmaz? Ya
bir şey, ben de bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bir dakika. Bu söylemezsem olmaz official'da bizim paylaştığımız fotoğrafın altına bu ne biçim yorumlar yazıyorsunuz siz ya? Siz de nasıl insanlarsınız ya? Biz burada çok ciddi bir konuyu konuşuyoruz. Sanki bu konuyu konuşmak bizim hoşumuza mı gidiyor? Ama gitmek zorunda. Bu bir toplumsal bir sonuç olarak burada hepimizin konuşması gereken bir suç, bir durum var burada. Gitmiş diyor ki birisi, aman işte ne çok konuşuyorsunuz. 35 dakikadır bu konu konuşuluyor. Niye bu konu? Ruhumuz pis. O zaman kanal değiştireceksin. Bizim de hoşumuza gitmiyor bunlara konuşmak yani.
arkadaşlar konuşmadığımız
Çocuğunun başına hiç gelmemiş belli ki.
Mecburen konuşuyoruz. Gelmemiş psikolojim bu bak, benim psikolojim bozuldu.
zaman
Ben normal şartlarda bu haberleri okumayı reddeden biriyim. Ama şu an konuşmak durumundayım. İş öyle bir hal aldı ki maalesef hepimiz o senin rahatsız olduğun psikolojinin bozulduğu konuyu burada hepimiz toplum olarak konuşmak durumundayız.
o çocuk ne yapsın? Ay o çocuk sen bir dakika.
Biz magazin programıyız ya.
Sen dinlemeye dayanamıyorsun. Ben de bak kusacaktım, çok affeder, istifra çektim arada. Konuşmaya dayanamıyoruz.
Şuraya bak.
Sen izlemeye dayanamıyorsun. O çocuk ne yapsın?
Dayak yiyor ve bunu yapan bir 60 yaşında adam ve bunu bu bedeni, küçücük bedene kocaman bir adam saldırıyor. Bak hayalini kuramıyoruz. Belgesellerde gördüğümüzde ıy diyoruz, izlemem ben kaldıramam diyoruz. Bunu bir çocuk yaşıyor ve bu çocuk hala hayatta, bir kısmı felç, bir kısmı belki de öldürüldü.
Şu herifin suratına bak.
Neler diyorlar? Bak mesela birisi diyor ki TV'de canlı yayınla bir topluluk önünde her şey yüzüne yüzüne söylenip son sözünü söylerken idam etsinler o pis adamı, o istismarcıyı diyorlar.
Yani.
Bir tanesi öyle diyor. Bir tanesi yine idam edilmeli, her gün işkence yapılmalı diyor. Yani 6 yaşında oğlum var diyor. 3 yaşındaki, yani neler diyor ya abi, yani her şeyi.
Arkadaşlar algıları açın. Ben yemin ediyorum size köpeğimi gezdirirken parkta orada bir yerde bakıyorum. Bir çocuk görürsem yanında kim var diye kontrol ediyorum. Benim çocuğum değil, ben tanımıyorum.
Bak diyor ki merhaba Arto Bey, benim 6 yaşında oğlum ve var, her şeyi anlatıyor. Nasıl anlamazlar?
Evet abi, nasıl anlamazlar?
Çok akıllılar, hiçbir şeyi unutmuyorlar diyor çocuklar için.
Çok o kadar akıllılar ki.
3 yaşındaki olayı 3 yaşındaki olayı bile hatırlıyor diyor. Doğru söylüyor. Yani çocuklar, yeni nesil zaten her şeyi hatırlıyor. IQ'ları, EQ, yani her şeyleri çok iyi.
Evet, besinden kaynaklı.
Yani 3-4 yaşından itibaren nasıl diyor biliyorlar işte biz de.
Anne baba, anne baba. Biz tanımadığımız evlatlar için endişelenirken aman bakalım bakayım falan diye ben kontrol ediyorum. Hepimiz kontrol ediyoruzdur. Sen anne baba olarak hiçbir şey görmüyorsun, hiçbir şey hissetmiyorsun. Hiçbir şey fark etmiyorsun. Çok tuhaf geliyor.
Ya gerçekten bizi izleyenler, şu yorumlara bakıyorum da ilk defa girdim şöyle bir bakayım dedim. Aa ne komik yorumlar var ya. Siz gerçekten insan değil çünkü biz insanız.
Bakma, okuma yorumlara. O yorumları okuma.
Biz insansak siz neysiniz ya? Şu yazdıklarınızdan utanın ya. Hayret bir şey. Bu ne biçim? Bunlar nasıl yorumlar böyle ya?
İzlemeye dayanamıyormuş.
Bak Allah'tan o yüzden ben kendi Instagram'ımı onun için veriyorum.
Hayret bir şey ya. Aa şaka gibisiniz.
Son derece güzel eleştiriler atmışlar.
Hayır şimdi bizim kendi official söylemezsem olmazın altında halen daha diyorlar ki alın bunları ekrandan falan.
Mahsus yapıyorlar. Mahsus yapıyorlar. Mahsus yapıyorlar.
Gitmiyoruz efendim, biz buradayız, siz
Aynen.
Ay Hande sinirim bozdum.
gideceksiniz. Siz başka kanallara gideceksiniz. Biz burada ne konuşuyoruz?
Böyle pis düşünceli insan.
Sizin hala gelip yazdığına bak ya.
Şuna bak. Daha burada ne? Ya şaka gibi değil mi?
Bir de diyor ki işte çok konuşuyor, çok bak.
Hayır, ifşa etsene onları.
Bu konuda ben bağıracağım.
İfşa etsene onları.
Ben bu konuda daha çok bağıracağım. Neyden rahatsız oluyorsunuz siz?
Aa, çocuğa tecavüz edilmiş, istismar edilmiş.
Tabii ki sesimizi çıkartacağız ya. Zır zır bağırıyor diyor. Bağıracağım tabii, sen de bağıracaksın.
Herkes var.
Bize laf edeceğine hayret bir şey.
Aa.
Aa, bir girdim sinirim bozuldu ya.
Tamam bakma sen, hiç şey yapma.
Deli misiniz nesiniz ya? Olur mu böyle şey ya? Konu yani magazin mi konuşuyoruz biz şu anda? Bu magazin konusu değil ki. Hayret bir şey. Yazmışlar bir de çok yani tamam kapatacağım bu konuyu.
Allah'ından bulsun. Hı hı.
Devam edelim başka konuyla birlikte.
Hı hı.
Bizim de psikolojimizi bozdunuz.
Ya bir sürü insan yazmış. Bak, bir iş adamı Allah belasını versin diyor Murat Karababa mesela.
İzlemeye dayanamıyor insanlar.
İdam edilmeli, hadım edilmeli ve ne yapmışsa ona da aynı şeyi yapmalı diyor.
Neyse ne ama
Yani bir sürü bir sürü.
ben burada kalan çocukları düşünüyorum. Ne yapacak bu saatten sonra?
Aynen.
Onu ne toparlar bu hayatta? Hangi adam ona bu hayatta tutunması için hem manevi hem Maddiyat açıdan destek verir. Bilmiyorum da bilmiyorum. Üzülüyorum. Görmeye dayanamıyoruz. Siz dinlemeye dayanamıyorsunuz.
Bak demişler ki Hande de ekstra sinirlendiği için şuursuz insanlara cevap bile vermeyin diyor.
Biz konuşmaya dayanamıyoruz. Bu çocuklar yaşıyor.
Doğru söylüyor. Hatta onları ifşa etmen lazım. Bu ruhsuz pis yazıları, pis.
Ya ne ifşa edeceğim? Onlar kendilerini ifşa etmişler zaten. Bir de kendi kimliklerinizle yazın. Hani öyle fotoğrafını koyacaksın, bizim gibi böyle çıkacaksın toplumun karşısında konuşacaksın.
Ha tabii. Ha tabii. Daha burada savunmayacaksan daha nerede savunacaksın?
Kendi fake hesaplardan falan da yazmayacaksın. Gelmiş biri demiş ki rahmetli.
<laughs> Boş ya.
Şimdi geçeceğiz zaten, konusunu alacağız zaten.
Ha.
Çok sevdiğimiz Türk sinemasının unutulmaz oyuncularından
Çok güzel, güzeller güzel.
Ay nasıl bir güzellik ya.
Bahar Öztan 61 yaşında maalesef kolon kanserini 3 kere yendi. 4.
Evet.
kez yakalandı ve tedavi gördüğü hastanede vefat etti.
Çok savaştı.
Bununla ilgili bile niye Bahar Öztan konu? Ya konuşacağız. Konuşacağız, onu da konuşacağız. Daha önemli toplumun şu anda çürümüşlüğüyle ilgili bir konumuz var yahu. Onunla alakalı bile yazmışlar, niye konuş?
Onu mu görmedim ben?
Bakın konuşuyoruz. Hepsini konuşacağız burada. Bir uyarı daha yapalım mı? Bakın o herifin bir yüzünü alabilir miyiz ekrana? Şu şerefsizi bir verebilir miyiz ekrana? Şimdi bu adam çay içiyor. Sucusunun önünde mi? O damacana sattığı yerin önünde mi? Şimdi bu adam Metin Şenay. Siz şimdi buna sokakta görse selam verip çayını içiyorsunuzdur, suyunuzu alıyorsunuzdur.
Tabii bilmediği bilmeyenler tabii ki.
Bilmiyorsunuz da yani mesela böyle bir herifin içinden ne çıkıyor?
Aynen.
Güvenmeyin ve çocuklarınızı kendi hayatlarınızı devam ettirebilmek için aman biz toplumun içerisinde bir yer edinelim, bizim ailemizi konuşmasınlar diye feda etmeyin.
Kimseye güvenmeyin.
Bu artık bizim hem eğitim olarak okullarımızda hem aile olarak ana baba olarak evinizde. Küçücük yaştan itibaren o çocuk konuşmaya başladığı andan itibaren eğitimini verin. Ne akrabalarına yanaşsın ne akrabaları bundan sonra çocuklara dokunsun.
Ay, aynen aynen.
Koruyabilmeniz için anne baba olarak bu sizin üzerinize vazife. Bundan sonra bu toplumda bunu yapmak durumundayız.
Belki de kim bilir ne şekerlikler, ne şirinlikler belki de yapıyor çocuklara. Çikolatalar bilmem neler tabii kim bilir ne iğrençliğini ne şekilde de kapatıyor.
E tabii canım.
Ya şaka gibi ya. Bütün ailesi olan tabii çocuğu çoluğu olanlar neler yazmışlar. Herkes ya hadım edilsin ya idam edilsin ya da onun yaptığı şekilde o öldürülsün diyor.
Herkes çok üzgün. Evet.
Tabii ki biz bir cumhuriyet ülkesiyiz.
Celal Şengör'ün bir sözü var ya, hepimiz çok severiz.
Neyse.
Senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor diye. İşte sizin cahillikleriniz bizim hepimizin yaşantısını etkiliyor.
Önce kendi çocuğunu, önce kendi çocuğunun, önce kendi çocuğunu.
Hepimizi sarsıyor. Çünkü cahil. Çünkü ne diyor? Aman dedikodumuz çıkmasın, aman biz böyle anılmayalım. Sen cahilsin. Sen cahil olduğu için bu canavarları bu ortamda barınması için müsaade ediyorsun. Ama biz müsaade etmeyeceğiz. Buna da izin vermiyoruz ve istiyoruz ki çocuk istismarları için, hayvan istismarları için yasalar ciddileşsin ve bunun artık bir kanunu olsun.
Çok bir şey istemiyoruz biz. Çocuklarımızı korumak istiyoruz. Bu dünyaya gelen en masum olan varlıkları korumak istiyoruz. Hepimizin görevi bu. Yemin ediyorum İlhan'a bazen diyorum ki dokunma. Çok seviyoruz biz çocukları, hayvanları çok seviyoruz.
Amerika'da öyle biliyor musun?
Sokakta böyle seviyor.
Dokunamazsın.
Amerika'da dokunamazsın.
Evet dokunmuyor, dokundurmaz.
Dokunamazsın.
Diyorum seviyorsun, yanlış anlaşılır.
Bak ben kaç bravo.
Aman.
Yani burada da oturuyor mu o?
Evet.
Amerika'da asla dokunamazsın çocuğa.
Korkuyorum ben.
Asla. Bak ben o kadar şirin çocuklar görüyorum ki her renk, her renkte çocuklar ama asla dokunamıyorsun.
Neler var dünya güzeli. Neler var. Evet, ödüm pat.
Asla.
Ben kadınken korkuyorum.
Asla dokunamıyorsun.
Yanlış anlaşılırım diye.
Aynen.
Evet. Kusura bakmayın, bazı izleyenler bu haberleri konuştuğumuz için rahatsız olmuşlar. Biz sizi rahatsız etmeye devam edeceğiz. İzlemek istiyorsanız başka kanallardaki eğlence programları varsa oraya bakabilirsiniz.
Rahatsız olacağız ki engelleyeceğiz.
Biz burada
E tamam, bunu yazanların belki babası, belki kardeşi sapıktır, ondan olabilir.
o yüzden belki rahatsız olmuştur.
Ondan belki kendi sapıktır. Onun için rahatsız olmuştur böyle haberlerden.
Ya çok güzel bir yere değindin.
Yani. Değil mi?
Efendim Bahar Öztan diyelim.
Şaka gibi ya.
Sanat dünyamızın bir acı kaybı daha, birer birer gidiyorlar, aramızdan ayrılıyorlar. Çok da çekti.
Canım ya.
Çok, çok savaştı.
Yani 61 yaşı, Allah benzetmek gibi olmasın, Allah gecinden versin.
Evet, çok savaştı. Çok çekti. Genç bir yaş ya.
Kurtardı da diyoruz, oğlu zaten bu haberi sosyal medyadan verdi. Ve canım annem bu gece huzura
Burada.